Buraya mermerleri koyduk. Üstüne 10 santimlik, şuralara 10 santimlik üzerine gelecek basamak şeklinde, küçük basamak şeklinde. Altta sayarken ayakları koymak için. Altta görüyorsunuz yalak var. Yalak yani su oradan geçecek. Buraları önce dolduruyoruz. Dirseklerle besliyoruz. Arasını harçla dolduruyoruz.
Yok canım ya.
Bu da bizim Ahmet. Bizim Ali Usta çalışıyor. Burada patlamasın diye arkasını beslemişiz. Baştaki gibi olacak işte. Bu da bizim boş işler müdürü. Müdürüm nasılsın boş işler müdürü? Anca saçını başını yapsın. Bunlar bittikten sonra, bu iyice dolduktan sonra, üstteki pervazları da koyduktan sonra bu yukarıya kaplama yapacağız. Duvarlar şu beyaz boyanın olduğu noktaya kadar komple kaplama mermer olacak. Amasya bejini kullanıyoruz biz. Amasya beji rengi güzel olduğu için. Ve Bilecik Bursa taşlarına nispetle daha dayanıklı olduğu için onu kullanıyoruz. Bu da bizim yeni amele.
Amele İran.
Ahmet.
Amele İran.
Bu da yeni ustamız Ahmet Usta. Gördüğünüz gibi bir el arabası dolu harcı 3 kişi dolduruyor.
Aç git aç. Aç git.
Buraya kadar buralar mermer olacak.